Okuluna bırakıyordum İTÜ Gütü'ye <clears throat> ilkokula. Baktım afişlerde böyle Allah Allah bir tane rugbyci gibi bir herif, gayet hard style böyle. Ya gay sen adam gibi. Yani bu tarz müzikler bana hep bu çiftlerin yaptığı dansları hatırlatıyor. Vallahi lan peruk taksa partnerinin hangisinin erkek hangisinin karı olduğunu anlayamazsın ha.
Gözlükleri taktık. Bugün 20.03.2020 Cuma, neşeyle doluyor insan.
Öyle bir dans türü bu. <laughs> Adamlar kadından kıvrak lan. Kalçalar oynuyor, göt göbek oynuyor böyle.
Sus be kardeşim.
Bir tane çatlatsan çelik kapıya vurmuş gibi ses çıkar herifin kalçasından.
Aziz'i eleştirdiğim videomu şu an dinlerken
Öyle popo oluyor lan bu heriflerde. <laughs>
her biri ikişer milim olmuş el ve ayak tırnaklarımı keseceğim kardeşim.
Yalnız şimdi aranızda hani özel dans derslerine giden, böyle yarışmalara girenler falan varsa lütfen bu sözlerimden alınmasınlar.
Sizleri de buna misafir ediyorum, ortak ediyorum. Kahvem hazır, Adıyaman'ım hazır. Hadi bakalım, kadraja pek yüzüm girmeyecek çünkü bu bir tırnak kesme videosudur kardeşim.
Benim yani şahsi bir düşüncem bu. <laughs> Yani şahsi düşüncem ya.
Biliyorsunuz korona morona orana burana bizi daha çok hijyen ve temizlik içinde olmaya mecbur etti, alıştırdı ve bu onun bize kazandırdığı güzel şeylerden biri.
Ya tamam o da sanattır. Ne olacak? Tabii ki ona önem veren yakınlarım da var. Kursa giden çok sevgili dostum da var ama yani bana komik geliyor. Bu müzik çalınca hep o kıvırtan herifler aklıma geliyor kardeşim.
Onun için hijyene destek, temizliğe destek, tedbirlere destek diyorum.
Ya gay sen adam gibi gayliğini yap. Gay değilsen oraya çıkıp gay gibi hareket yapma.
Korona illaki buradan gideceksin diyorum.
Bizi yanıltma yani. Allah.
Bu arada Aziz'i nasıl eleştirmişim bir dinleyelim.
Bütün dünyaya ve özellikle de bugünlerde Türkiye'ye sergilemiş olan bir tane star var.
Hani karı gibi çıkıyordu. Hep öyle tanıdık, geyzade gibi.
Bulgarların en baba starı Aziz.
Ondan sonra bir baktık saç sakal erkek muhabbetine girmeye başladı.
Biliyorsun değil mi? Ya kardeşim gay misin değil misin? Yani trans mısın değil misin? Karar ver, ona göre karşına çık yani seyircinin. İzleyicinin karşısına ona göre çık. Yani bu nedir ya? Otur sen şuraya şimdi. Ha, oturun şöyle azıcık otura koyayım, ben de Aziz'e koyayım. <laughs> Dur anlatacağım bir dakika bir dakika. Çok mühim muhabbet bu bak. Salsadan çıktık. Aziz'e geldik, bekliyoruz orada şimdi. Durakta bekliyoruz. Anlatacağım şimdi dur. Salsadan çıktık, Aziz'e koyduk. Bir dakika. Nerede lan benim kahvem, sikerim ha. Adamın sinirini bozma.
Yeni kesilmiş kalın tırnak görmek ister misin?
Sizler için güzelleştim.
Bak.
Sizler için kibarlaştım. Sizler için sakallarımı tıraş ettirdim, saçlarımı parlattırdım. Sizler için bu genç yüze kavuştum. <laughs>
Aramızda çekinecek hiçbir şey yok değil mi dostlarım, izleyenlerim? Her şeyimizle, insanlığımızla, insan öteliğimizle tamamen samimi bir ruh olarak sizlere her anımı gösteriyorum.
Çarşambanın derdi, arıza adamı gerdi. Yani bakmayın öyle burada boş boş böyle salladığıma lafları.
Ne olmuş ki?
Bir aklım başıma gelsin, bir açılayım kendime geleyim diye sizle bir şöyle güne uyumlanma çekeyim dedim.
Gönüller hoş olsun be.
Ondan sonra oturup çalışmaya devam edeceğim. 2 saat daha çalıştıktan sonra ancak evime gidip şişemi açabileceğim yani ona göre.
Yeni kesilmiş tırnak görmek ister misin?
Kardeşim, gay misin değil misin Aziz, sana söylüyorum. Bak, ben yıllarca seni
Bu arada dostlarım, bakmayın böyle, hepinizi eğlendiriyorum, kendim de eğleniyorum. Sıfır sansür, tırnağımı mı kesiyorum? Aynen size de gösteriyorum. Çişimi mi yapıyorum? Aynen size de göstermiyorum. Yani bir derece bende de bir olgunluk, terbiye var. Yani böyle çok samimi tırnak keserken de videomu çekilir diye beni yeni izleyenler varsa lütfen diğer içeriklerime de baksınlar. Şimdi Aziz'e devam, yola devam.
karı gibi bildim, tamam. Sonra oturup çalışmaya devam edeceğim. 2 saat daha çalıştıktan sonra ancak evime gidip şişemi açabileceğim yani, ona göre. Kardeşim, gay misin değil misin Aziz, sana söylüyorum. Bak, ben yıllarca seni karı gibi bildim, tamam mı? Kliplerini izliyordum. Öyle şuh şuh suratlar, gözlerde makyajlar, dudakta oje, böyle büyük iki tane küpe, yine de göğüslerinde kıllar, etek gibi yırtmaçlı şeyler, naylon çoraplar, topuklu ayakkabılar giyiyordun.
Allah. Abi.
Yani hakikaten önümüzde şöyle bir eğilsen yani aynen üstüne yığılacak bir durum sergiliyordun
Ya bir dakika ya. Ya şu tırnak mereti de öyle bir boktan bir şeydir ki. Bak tak diye düşer şu alan içinde. Şu 1 metrelik daire içinde bile bulamazsın o tırnağı, araştırman gerekir. Var ya çok uyuz oluyorum. Nereye zıplıyorsun kardeşim? Ayaklanıp da yatağın altına falan mı kaçıyorsun? Ne biçim iştir bu ya? Bu tırnak olaylarını anlamıyorum. Kalsın amına koyayım. Biz Aziz'e devam, Aziz'e devam.
kardeşim. Aslında kıllar, etek gibi yırtmaçlı şeyler, naylon çoraplar, topuklu ayakkabılar giyiyordun. Yani hakikaten önümüzde şöyle bir eğilsen yani aynen üstüne yığılacak bir durum sergiliyordun kardeşim Aziz, sana söylüyorum. Şimdi kızı iti okuluna bırakıyordum, iti gitiye ilkokula. Baktım afişlerde böyle Allah Allah bir tane rugbyci gibi bir herif, gayet hard style böyle, böyle bir herif, böyle bir erkek lan, bildiğin erkek, pis sakallar falan. Altına baktım Aziz yazıyor. Allah Allah, Aziz. Kaç tane Aziz var dedim lan, bu rugbyci takımı oyuna mı nedir bu, maç davetiyesi mi bu nedir dedim. Bir baktım maç ilanı da değil. Bildiğin Aziz lan. Orada yazıyor. Balkanların bilmem Balkan Orkestrası falan diyor. Tamam, Bulgaristan'ın starı Balkanlardan geliyor falan. Ama yani şoka geçirdim kardeşim. Şok oldum yani. Bir geldim internetten araştırayım dedim kardeşim. Ya baktım.
Bunu yakaladık.
Ulan afişteki de Aziz'miş lan.
Kaçmak istiyordu şerefsiz, yakaladım götünden.
Afişteki erkek böyle değme erkek, tamam mı? Katıksız erkek Aziz'miş. Sonra girdim. İnanamadım kardeşim, herhalde dedim Türkiye'de gitmez diye böyle bir imaj mı sergiliyor bu herif, dönek mi dansöz mü yoksa gay mi değil mi anlayamadım dedim. Hakikaten ya. Yani travma geçirdim bir miktar. Karıya da hatta anlattım. Karı da bak bak ya neyle uğraşıyorsun? Neyle uğraşacağım amına koyayım? Orada görsel kirlilik, yanıltıcılık yapıyor dedim. Bir dakika, kahve oluyor. Yani
Ayak tırnaklarını sonra mı devam etsek? Sıkıldım lan. Edit gödit işlerim var ya. Şu genel rötuşlara bakalım, düzgünmüş. Kenarlarda fazlalıklar varsa onları da alacaksınız. Burada bir şey var mı? Abi numaralı gözlük de bana az mı gelmeye başladı? Nedir? 100 numaralı gözlük mü alsak? Ne yapsak? 100 numaralı adam diye bir film de vardı da. O bakımdan. Hadi bakalım sohbete devam edelim bari.
Ne yapalım dostlar? Biz de daha çok evde kalıyoruz. Daha çok tadını çıkarıyoruz. Bak hala altımda dünkü pijamayla aynı pijama pantolonu var. Kolyemi taktım. Bu arada kendimden zevk almak için ve bulunduğum ortama tabii ki neşe ve coşku ve umut vermek için her gün yine elimi, ağzımı, yüzümü, dişimi, neyimi yıkıyorum. Apışaramı da ihmal etmiyorum. Yani terlemesem de ve parfümümü sabahtan sıkıyorum. Çünkü niye? Bir şekilde gününü ritme sokman lazım. Barış Özcan çok güzel bir klip çekmiş dostlarım. Klip değil pardon, <laughs> bir video çekmiş. Kafa allak bullak, daha ilk kahvemdeyim. <laughs> Yani <coughs> gerçekten bu işi programlı olarak yapmanın insana ne tür faydalar getireceğini anlatmış. Takdir ettim gerçekten. Ben ve eşim zaten kendi mabedinde kalarak daha çok yaratımlarda bulunmayı seven bir çift olduğumuz için bizim için yani akarı kokarı yok evde kalmanın, kusura bakmayın, sizin için de olmasın. Dediğim gibi kimileri evden çıkmayınca deliriyor falan. Tabii ben de zaman zaman bunalıyorum canım yani ama çıkacağım. <laughs> Yani bakıyorum şimdi yola sokağa, hakikaten boş ama eninde sonunda pırasa almaya çıkacağız. Yaprak sarması almaya çıkacağız. Makarna bulgur almaya çıkacağız. Hatta bugün yapacağız. Tabii ki sosyal mesafeyi koruyarak, yeni tabirler bunlar. Sosyal mesafe. Sosyal. Allah Allah. Ya insanlardan 2-3 metre uzak kalarak gidip havamızı alıp doğa içinde böyle sokaklarda yürüyüşümüzü yapıp döneceğiz. Yani tabii ki neye dikkat ediyoruz? Bunları ihmal etmiyoruz. Tabii bir yandan Adıyaman sarıyorum, kusura bakmayın. Eve girerken sokakta giydiğimiz ayakkabıları mutlaka ki dışarıda bırakacağız veya alıp böyle sallaya sallaya, sallamayacaksın fazla çünkü virüsler asfaltta 3 güne kadar yaşıyorlarmış. Pıt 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 halıya düşerler, ondan sonra götümüze kaçarlar. Balkona taşıyacağız veya naylona koyuyor eşim işte giydiğimiz ayakkabıları falan filan. Ha hiç olmadı asit dolu bir tenekeye atarsın giysilerini, ayakkabılarını, orada pert edersin gider yani. Veya yüksek dereceli bir fırında yakarsın canım elbiselerini, yerse. <laughs>
Ben dediğim gibi ben de Barış Özcan'ın dile getirdiği yöntemlerdeki gibi zaten içsel olarak, yani doğaçlama olarak ben günümü belli bir ritim içinde yaşayan bir insanım ama ben listelemiyorum. Yani şu saatte şunu yap, sonra egzersiz yap. Ben öyle yapmıyorum. Ben kafamda faraza büyüklerimizin dediği gibi, yani blurlanmış sınırlar halinde bölümlenmelerle günümü yaşıyorum. Mesela sabahtan evde kalma fotoğrafları zinciri başlattım profilimde. Orada hani birbirimize gönül sıcaklığımızı, neşemizi oradan gönderelim. Hiç sorun değil. Gördüğün an bilinçaltın emri alıyor ve etkiyi yaşıyor. Onun için ne yaparsanız umut yolunda yapmak en önemlisi. Ne yaparsanız yapın, bunu paylaşmak çok önemli şu an. Aynen öyle kardeşim. Kıçlarımız koltuğumuzdayken artık ne olacak? Ruh elektriğimizi birazcık yükselteceğiz. Öyle değil mi? Zaten bu koronanın bizleri evlere tıkmasının, bizleri güncel yaşamdan koparmasının en büyük ibretlerinden, derslerinden bu değil mi? Yani öyle yapacağız be kardeşim. <clears throat> Şimdi ben günümü kafada yaklaşık blur sınırlarla belirledim. Sohbetten sonra biraz çizim yapacağım. Çünkü yatırdık gene, dün yapamadım. Sosyal medyaya takılmaktan. Dışarıda sosyal mesafeyi koydukça kardeşim, kıçımızı koyduğumuz koltuğumuzda sosyal mesafe sıfırlanıyor. O derece iyice bütünleşiyoruz, dikkat edersiniz. Hepinizi öpüyorum. Her gün sık sık birlikte olacağız. Kanalımda sizleri her zaman görmek istiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki internet var. Hatta koronanın da bu sisteme, bu dünyaya belki istemeden, fark etmeden getirdiği faydalardan dolayı kendisine teşekkürü bir borç biliyorum. Ve Yüce Allah'ımızın sevgisiyle, selamıyla hepinizi selamlıyorum.
Sinirlerim çok bozuldu. 6 gün, 7. gün bugün evdeyim. Sıkıldım! Götünü yırtsam ne? <laughs> Ay götümü yırtsam neye yarar, oturmak zorundayım.
Sigara 20 lira. <laughs> Bir paket sigara 20 lira. Benim dünya sikimde mi ya?
Aynen.
Allah Allah. Bir daha mı geleceğim dünyaya? Beni çıkaran fabrika iflas etti amına koyayım.
Allah.
Allah Allah. Sikmişim anasını koyarsın. Amına koyayım koyarsın.
Ona inanmıyorum ben.
Ya var ama hastalık ölüyor.
Hayır yok. Hiçbir şey yok.
Kim neden ölüyor peki?
Onu saçmalı. Onu kendini bilmedikleri saçma ortaya atmış.